Ben Enes. Bugün sizlerle katil parti oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Da bağlam. Biz de oyuna girmedik. Bunlar oynuyor. Ben daha yeni girdiğimden dolayı. Bu çocuk güzel mi saat be? Belki vuracak gibi geliyor bana kızı. Bence vurur. Katil bu. Bu kızı da güzel. Bu da iyi oynuyor. Vurdu. Evet. Oyun bayağı dolu. Oyun gerçekten dolu arkadaşlar. Su bıçak var ama 800 Robux çok pahalı. O bıçağı biz gideriz, onun bıçağı yerine premium alırız ya da bir şeyler alırız. Ya. Kaslı vücudu alabiliyorsun ona gidip. Çok güzel. Burada da Huggy Wuggy var. Hello. <laughs> Burada da böyle bir çocuk var. Katil olacağım. Ama şerif oldum. Burada dönerek vurabilir miyim ya? Dönerek. Ya burada ben çok kolay vurur. Katil bile vurur beni. Takımda tek ben varım. Biraz da olsun. Aa, katil zaten tek bunu öldürebilirim. Çok kolay. Tamam, bu hacker. Aslında mı katil lan? Göremiyorum ki. Nerede hocam bu? Bu hacker. Katil nerede? Yok. Allah'ım korkutuyor onu ya hacker. Arkadaşlar üstüm size çıktı, pardon. Katil öldürdü. Yok artık. Bu çocuk görecek. Ben bunu öldüreceğim. İnşallah öldürelim. Böyle diyoruz diyoruz öldüremeyiz. Benim tabancayı zaten alamazlar. Ölmüyor bu kız. Tek başına katil olmak çok zor arkadaşlar bu oyunda. Hackerlar da içeriye girdi zaten.
Çocuğun suratı. Çocuğun sen şeytan mı oldun? Ama çok güzel gerçekten. Serif çiftçi benim. Serif çiftliği daha da güzel. Ne yapıyor? O ne lan? Ben de geliyor. Ben de bekle. Kaç oldu? Parti planlayıcısı. Hemen başlayalım. İlkten ölmezsek tabii. Bu da hedef. Beni öldüremez zaten. Bu kız bence bana katil geliyor. Katil katil. Katiller katil. Katilmiş. Doğru. Bak görmedi beni. Ablacım dur ablacım. Sen orada dur. Ben de sana yapayım. Ben de gel. Ben de öleceğim. Ben de gel. Ben de sana da yapacağım. Kanka ne yaptın? O kız bana oradan bıçak. Yine mi katil oldun ya? Bu çocuk şimdi avcı olmuş. Ok atıyor. Bu kız yeni hacker. Bu tabi ölmüyor. Bu yeni girecek. Bu bizden daha iyi oynuyor. Aha gitti. Bu çocuk vurur gibi geliyor bana. Ya vuracak. Bu vurur. Bu vurur. %100. Aa vurdu zaten. Sıradaki haritamız. Ben Kutu Parkı seçiyorum arkadaşlar. Kutu Parkı çok güzel bir yer. Orası hep büyük ya. Orada biz daha rahat oynarız gerçekten. Çiu. Şu maskelerden alalım mı? 250 bir tane maske var. Açacağım. Ha. Mücevher misin? Bana paralı lazım 250. Hiç mi yok? Kalp kılıcı niye veriyorsun ya?
Veri veri verdiği kılıca bak ya. <laughs> Bu kılıçla oynayacağız. Yapacağımız başka şey yok. Zaten çok az kişi kalmış. Hacker bu. Kız da sonunda katil. Ben neydim acaba? Onu merak ettim. Hadi vursun vursun. Oo. Öldü. <laughs> Arkadaşlar bu turda katil oluruz da. Çünkü herkesi öldürmek istiyorum. Öldüren ben olmak istiyorum. Sıkıldım. Arkadaşlar günde bu arada 3 video gelecek. Günde tam 3 video göndereceğim. Şimdi dedektif olduk. Dedektif olduk. Sıkıldım artık. Bana vuramaz ki. Vuramaz ki. Öldüm ki. <laughs> Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.